Evet, herkese merhaba. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bir dakika. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de karakter nasıl yapılır yapıyoruz. Evet, hemen başlayalım. Şimdi mesela saçlarda bana göre bunu veya şu bu değil. Ben aslında bunu çok seviyorum. Bunu. Neyse, bunu seçelim. Evet, bunu seçiyoruz. Kızlardan seçmenize gerek yok burada. Erkeklerden de seçebilirsiniz kız saçı için. Mesela, ay bir dakika, bu değil. Heh. Mesela bu veya bu ya da şu. Bu. Hadi biz bunu seçelim. Saçlarda bu güzel. Bu pek güzel değil. Bu yani. Bak bu çok güzel. Bu çok güzel. Biz bunu yapalım. Bir dakika, bu olsun. Yok, bu olsun. Şunlardan böyle böyle güzel olur. Mesela saç rengi yapabilirsiniz. Ben bunu yapacağım. Göz rengi beyaz olsun arkadaşlar. Bunu yapalım. Bu ciddi olmasa ama böyle, hayır. Şöyle baksın işte. Neyse, ben şu karakteri yapayım. Zamanımız yeterse şey de yapacağım. Tatlı da yapacağım. Yani tatlı kız. Yani bir tane tatlı yapacağım. Bu olsun. Bak, kan saçı kan saçını bunu kullanmadım. Çok kötü. Şunu şöyle siyah yapalım.
Heh, oldu. Yok ya. Böyle değil. Kıyafet olarak kıyafeti mesela ben şöyle yapıyorum. Yok. Şimdi kesinlikle seçmeyin bunu. Bir de şey yapmayın. Mesela bir dakika. Nerede o kıyafet? Mesela şunu yapalım. Bana göre böyle onları seçmeyin. Neyse, karakterin üstünü yapalım biraz. Karakterin üstünü ben pek şunu yapalım yani. Çok şunu yapalım. Şöyle kankamdan öğrendim kullanmayı. Şöyle yapalım. Hayır. Kopya çekmeyelim. Heh. Şunu da yeşil şöyle yapalım. Evet. Bu. Bunu da beyaz yapalım. Bir dakika, bir tane şey yapacağım. Neyse. Şunu şöyle yapalım. Çok kötü oldu. Ama ne yapacağız? Düzeltebilsek. Oldu. Aslında ben çok ya. Bu. Evet. Şunu beyaz yapalım. Şu olsun mu ki? Kötü oldu. Bak şu güzelmiş. Bu şu güzel yakışıyor ama Bak bu güzel oldu. Tamam. Şimdi şunlardan şunu seçeceğim. Evet, bunu seçeceğim. Pek çok eskiden çok kanat kullanırdım ama artık seçmiyorum. Kuyruk olarak bunu kullanın. Evet. Güzel gidiyor. Ay, güzel gidiyor karakterim. Dur. Tamam. Evet, karakterimizin ve teni böyle mi olsun? Yok ya, böyle. Bence güzel oldu. Yani güzel bence. Ben beğendim. Bunu bir kişiye hediye edebilirim. Bir takipçime. Birazdan tatlı bir şey yapacağım. Tamam, bu kadardı, evet. İkinci bu hafta bir tane daha bununla alakalı bir tane daha video istiyorsanız 10 ülke, yani 10 like sonra, 10 like sonra konuşalım. 10 like gelirse yapacağım bunu da. Bunun tatlısını yapacağım. Neyse, görüşürüz ponçikler. Sizleri seviyorum.